Merhaba Mira, Miray Family. Bugün sizlerle birlikte eve yeni bebek bakıcısı alıyoruz. Uhu. Alkışla. Bırak. Oho. Neyse. Ee, yeni bebek bakıcısı alıyoruz arkadaşlar. Biz dışarıda olduğumuzda, e, acele bir işimiz olduğunda, mesela yarın on dört Şubat. Evet. Yarın on dört Şubat. Ee, yani mesela bugün alalım ki bebek bakıcısını, iyice bir alışalım ki çocuklara mesela yarın iyi baksın, değil mi? Ama yıldızlarına da yorumlarına da bakacağız, böyle iyice araştıracağız. Ben Buse gibi şey istemiyorum. Tövbe estağfurullah. Deli bir kadın istemiyorum. Kadın mı? Gerçekten deli çıktı arkadaşlar. De, hastaneye götürmüşler kadını. Kadın test sonuçlarında deli çıkmış yani sonuç deliymiş. Neyse. Ee, ne diyorduk? Heh. Hemen videomuza geçelim o zaman. Ben ayarlamıştım önceden şeyleri falan arkadaşlar. Şey. Bu arada burası yeni evimiz. Bakın. Ne güzel değil mi? Ama sonra e, şey yapacağım. Bu arada tüm katları bitirmedim. Sadece bu katı yaptım. O da tam bitmedi daha. Ek eşyalar falan daha duruyor. Ee, mutfak falan, banyo falan var. Uyumak için boş verin onu. <laughs> Neyse. O zaman videomuza geçelim. Şimdi şöyle. Bakın. Bir dakika. Mesela bakın burada Duygu. Duygu var. Duygu bana benziyor birazcık. Neyse. Duygu'nun yıldızına bakalım. Duygu dörtte üç. Biraz kötüymüş. dörtte yani. beşte de değil. beşte olsa zaten hiç olmazdı. Ee, bunun yorumlarına sonra bakacağım. Şimdi aa, Aria. Aa, çok iyi birine benziyor ama yıldızına bakayım. beşte beş. Çok iyi, yorumlara sonra bakacağız. Deniz.
Geç. Allah belasını versin. Şopya. Aa, Şopya'nın da dörtte dörtmüş. Ama dörtte. Yok lan beşte beşmiş. Benim matematiğime neyse. beş, T beş, T beş, T beş, T beş. Ya, e, çok beğenilmiş ama yorumlarına bir bakalım. Bir dakika. Ben bakıyorum arkadaşlar. Siz yapın. Bekleyin bir. Ben bakıyorum hemen. Bakıp geleceğim. Arkadaşlar yorumlara bakıp geldik. Arkadaşlar Şopya ile Arya'nın arasında kaldım. Araştırdık bir de siz bekletmemek için, sıkmamak için araştırdık. Şopya ile Arya aynı seviye. Çok araştırdık. Vallahi arkadaşlar böyle bir araştırma görmedim. Ajan gibi araştırıyoruz vallahi. Ee, ama bence o kadar araştırmanın sonucunda birisini seçmemiz lazım. Bence Arya. Bence de Arya. Çocuklar dur fotoğraflarını göstereyim hangisini daha çok sevecek. Bakalım. Anneciğim e, şey size yeni bebek bakıcısı alacağız. Bakın fotoğraflarına, hangisini daha çok sevdiyseniz onu şey yapın. Şu, şununla şu. Evet onlar. Hangisini daha çok severseniz onu tutacağız. O bakacak size. Yani bakacak derken hep değil yani. yedi yirmi dörtte bakmayacak. Neyse. Ay gözüm. Neyse. Anne. Annem. Anne. Annem. Arya çok iyi birine benziyor. Bence Arya olsun. Harbiden Arya olsun. Ben de onu diyecektim lan harbiden. Gerçek mi lan harbiden? <laughs> Neyse. <laughs> Neyse. <clears throat> Ee, o zaman biz Arya'yı çağıralım. Evet çağıralım. Hmm. Annem. Hmm. Annem. Hmm. Sana neden sorma? Anneciğim sen karar veremez. Çocuğun vallahi mantığına ben ya. Bana niye sormadınız diyor. Annem. Annem üzülme ama. Üzülme, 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 üzülme. Neyse.
Yer değiştirdik bir dakika. O zaman arkadaşlar biz Ari ve ver lan telefon. Anne ne çek önemli. Boş ver kızım. Neyse. O zaman biz e, şey Arya'yı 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 müsaitse e, çağıracağız. Tanışalım. Video ile başlatırız. Evet. Ee, evet arkadaşlar, Arya'ya da sorduk videoda çıkmak istiyor musun diye. Evet dedi. Zaten öbür videolarda da çıkacağım dedi. Ee, kendini size tanıtmak istiyormuş Miray Family. Dedi ki ben kendimi Miray Family'ye tanıtmak istiyorum dedi. Zaten benim kanalıma da aboneymiş kendisi. Önceden öyle tanıdı beni. Evet arkadaşlar, kendimi tanıtmak istiyorum. Benim adım Arya, zaten görmüşsünüzdür. Benim adım Arya, yirmi sekiz yaşındayım. Çok da büyük değilim, çok da küçük değilim. Çocuklarla vakit geçirmeyi sevdiğim için bu işi yapıyorum. Hem çocuklarla vakit geçiriyorum, oyun oynuyorum. Hem yemek yapıyorum böyle falan filan işte çocuklar için. Hem de para kazanmış oluyorum yani. Bence bu iş e, güzel. Evet, bu kadardı Miray Hanım. Evet arkadaşlar, kendini tanıttı. E, benden küçükmüş. Yaşını sormayı unuttum. Benden küçükmüş. Ben neyse. <laughs> E, gözüme ne oluyor benim? Gözüm acıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Ee, Arya'yı e, aldık evimize, tuttuk. Ve ilk ne diyorum lan ben? <laughs> Neyse. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize. Aa bir dakika, dur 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 dur. Videoyu kapatmadan önce bir konuşma yapacağım. Ee, arkadaşlar ben size şey demiştim. Gece gizlice e, şeye Watermelon Wake Up'ta, yani su parkında kalacağım demiştim ama onu değiştirdim. Ayrıca uzun zaman zamandır o videoyu da atmıyorum. Özür dilerim. E, Watermelon'da kalacağım demiştim. Ben onu değiştirdim. E, alışveriş merkezinde değiştirdim. Evet. E, kış ayı olduğu için, yani <clears throat> daha yaz olmadığı için yazda açılıyor biliyorsunuz su parkları. Ee, onu şeyle değiştirdim yani.
Alışveriş merkezinde e, gece yirmi dört ya gece gizlice yirmi dört saat kal, kalmayla. Neyse e, bir de şey diyecektim. Soru cevap videosu hani şey yapacaktım ya hani ben. E, işte onda çok soru gelmedi diye ben de böyle bir tane videoda cevaplayayım dedim. Zaten iki tane iki tane soru gelmiş. Ee, evet, iki tane soru gelmiş. Bir tanesini arkadaşım göndermişti. So, e, birinci dönemin ilk şeyinde, ilk döneminde e, okula, ay birinci dönemin son haftası okula gitmemiştim, hasta olmuştum ama şu anda iyiyim. Ee, işte gitmemiştim. O sormuştu e, ikinci dönem gelecek misin diyor. Onu Allah bilir kankacığım. <laughs> Yani ikinci dönemdeyiz şu an okulda. Ben niye Toca Life'da bunu konuşuyorum? Neyse. Bunu geç, bunu geç. Bir tane Jusmila diye bir kişi. Öyleydi ismi herhalde. Şöyle üstte de koyarım. Ayarladım da. Ee, üç hafta önce sormuş arkadaşımız. Ee, ekrana nasıl basıyorsun? Neyle basıyorsun? Ve satın aldıysan nereden aldın? Şu an dokunmatik kalem arıyorum da demiş. Ee, ben bu kalemi, yani şey, bu kalemi diyorum da, yok bu kalemin tövbesi. <laughs> Kendimle dalga geçtim bu arada. Ben bu tablet kalemini e, Trendyol'dan diye hatırlıyorum. Trendyol'dan sipariş etmiştik. Ee, niye bu kadar ı, niye bu kadar ses şey, neyse. Ee, Trendyol'dan diye hatırlıyorum. Trendyol'dan sipariş etmiştik. Ee, niye bu kadar ı, niye bu kadar ses şey, neyse. Çok ı falan, ı, e falan kullanıyorum. Ben bu kalemi hatırladığım kadarıyla şeyden sipariş etmiştik. Trendyol'dan işte. Benim tabletimin markası Huawei. Ee, tab gene e, yaptım. Tablet kalemimin markası da Huawei. Tabletin markası neyse e, şeyden ondan al, yani o markadan alabilirsin. Biz bunu hatırladığım kadarıyla yani Trendyol'dan almıştık. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik burada da. Tekrardan bir sonlandırış. Sonlandırılış.
Gözüm gene açtı. Neyse. Ne, gözüme ne olduysa ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bay bay. Hepinize kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.